Yönetim Bilişim Sistemleri Bölümü Tanıtımı. Merhaba arkadaşlar. Üniversite sınav sonuçları açıklandı. Artık bir tercih yapmamız lazım. Size geleceğin mesleği olan Yönetim Bilişim Sistemleri bölümünü açıklayacağım. Bu süreçte çok sıkı ders çalıştınız. Üniversiteye hazırlık kısmında kitapları bitirdiniz, konuları tekrar ederek kavradınız ve anlattınız ve sonunda başardınız. Şimdi ise bölüm seçmek kaldı. Yönetim Bilişim Sistemleri. Yönetim Bilişim Sistemleri bölümü teknoloji, insan, sistem teorisi ve bilgi yönetimini bir araya getiren bir alandır. Günümüz zamanında bilginin çok önemli olmasından dolayı akademik olarak da Yönetim Bilişim Sistemleri bölümü önemli bir yer edinmektedir. Yönetim Bilişim Sistemleri bölümünün eğitiminde ağırlıklı olarak bilişim sistemleri ve teknolojileri, bilgisayar ağları, yazılım ve donanım veri tabanları gibi bilgisayar ve bilişim ile ilgili dersler, ayrıca yönetim, muhasebe, ekonomi, finans, pazarlama gibi temel işletme konularındaki derslerden oluşmaktadır. Yönetim Bilişim Sistemleri bölümüne üniversiteler TM1 puanı ile öğrenci alırken bazıları ise YGS 6 puan türüyle öğrenci almaktadır. Yönetim Bilişim Sistemleri mezunları işe girdiğinde müşterinin ne istediğini anlayan, anladığını IT departmanına onların anlayabileceği şekilde aktarabilen, yani müşteri ve IT departmanının ortak noktada buluşturan bir köprüdür. Alınan çeşitli derslerden dolayı geniş bir yelpazeye sahip olan hem yönetim hem bilişim alanında iş olanakları vardır. Eğer siz de yönetim bilişim sistemleri hakkında kendinizi geliştirmeye hazırsanız geleceğin mesleği olan Yönetim Bilişim Sistemleri bölümünü seçebilirsiniz.